Günaydın. <clears throat> Günaydın. İyi geceler, günaydın. Günaydın. İyi sabahlar, iyi geceler. Ne dersiniz? E şimdi pek çok yayını hazırlanmadan yapıyorum ya daha önceden. Bir kez başka bir şeye karar verdim. Önce ilk yayınları biliyorsunuz artık e, tartışmalara kapalı yapıyorum. Yani kısıtlı yayın yapıyorum yalnızca e, seçtiklerim, benim ta- takip ettiklerim bana yazabiliyorlar. E, bugün de öyle yapacağım. E, ama bu hazırlanmadan yaptığım yayınlarda pek çok da yanlış yapıyorum. Yani hem bilgi yanlışı yapıyorum hem e, yorum yanlışı da yapıyorum. Siz araya girdikçe, lafım bölündükçe o yüzden e, de yapıyorum tartışmalı olanlarda. E, yine bugün öyle yapacağım ama başka bir yöntem. Daha önceden yazdığım yazılardan kalkarak e, e, konuşacağım ilkin. E, ondan sonra yazdığım yazılar üzerine ikinci yayında, her sabah aynı isimli ikinci yayında açık yayın olarak yapacağım. Konuşacağız, tartışacağız. Şimdi sorumuz bugün tek tanrılı dinler. Tek tanrılı dinler, din konusunda ateist misin, değil misin soruları durmadan geliyor ya, benim ne olduğum o kadar önemli değil. Ama e, baktığımız zaman, kültür tarihi açısından baktığımız zaman dinler nereye oturuyor ve özgün müdürler hakikaten, yani orijinal midirler? Özgün deyince. Orijinal midirler? Kendileri yalnızca kendilerine dönük olarak mı? E, indikleri zaman mı? E, bilmiş insanlar o dinleri? Yoksa e, kendilerinden önceki bazı çok tanrılı dinlerden etkiler almışlar mıdır? Bu, bu, bu konuda da epeyce soru sorulmuştu. E, şöyle sorular: tek tanrılı dinler gerçekten tek tanrılı mıdır? Çok tanrılı dinlerin tanrıları tek tanrılı dinlerin kutsal varlıklarından çok mu başkadır? Çok tanrılı dinler dediğim, yani putlar de diye aşağılanan, kötülenen dinlerden söz ediyorum.
Allah neden şeytanı yok etme... E, günaydın Salvador Allende. E, Allah neden şeytanı yok edip kurtulmaz? Tek tanrı düşüncesi kutsal kitapların tek elinde midir? Günaydın, günaydın. Cennet cehennem düşüncesi tek tanrılı dinlere ger, e, ger, gerçekten vahiy olarak mı gelmiştir? Yani cennet cehennem tek tanrılı dinlere mi yalnız gelmiştir? Daha önceden bilinmiyor muydu? Hilal neden İslam'ın simgesidir? Nuh Tufanı öyküsünün kaynağı nedir? Neden Meryem Ana özellikleriyle Artemis Ana'nın, Arte, Efesos'un Artemis'inin özelliklerine bu kadar birbirine benziyor? Gibi sorular. Bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hem bu sorulara hem daha sonra sizinkilere de cevap vermeye çalışırım. Ee, bir, birçok soru ama inanç gözüyle baktığınız zaman bu sorulara, bunlara yanıt vermek, yani cevap vermek ve aramak e, bile bir yana, e, bu soruları sormak bile cezalandırılmak için yeter de artar, dinden çıktın sayıyorlar. Bu yalnızca Müslümanlıkta değil, Hristiyanlıkta da öyle, Musevilikte de öyle. Dahası Musevilik filan çok daha sert dinler. Hristiyanlık da öyle ona bakarsanız. Özellikle Katolik ve Ortodoks mezhepleri Hristiyanlığın gayet serttir. Özgür ama bilimci bir bakışla, özgür bir bakışla yanıt arayacaksak bu kültür tarihinin görevi. Bilimsel yöntem her zaman doğru yanıtlar bulur mu? Peki yani arayacağız ama doğru yöntem, şeyi, yanıtları, doğru cevapları bulabilecek miyiz? Belki de hayır. Tarih biliminin hemen her dalında olduğu gibi bilim adamı boşlukları kendi yorumuyla kapatmak durumunda. Bu yorum bu yorum bulunabilecek yeni yanıtlarla değiştirilmeye her zaman açık. Bilimin bilim olma özelliği de buradan geliyor. Bilim dogma değil. Değişmeye de gelişmeye de açık. Yani her tür soruyu yeniden sormaya, her tür e, bilgiyi değiştirmeye açık bilim. E, yanlışı düzeltmeye, yani bilimsel yasa bile olsa yeni bir e, deneyimlerle, gözlemlerle yeni hale getirilebiliyor. Tek tanrılı dinler kendilerinin bize söylediği gibi gerçekten e, kul tarafından yaratılamayacak kadar özgün, orijinal, eşi benzeri bulunmayan, başka hiçbir kültürle, ekinle bağlantısı, bağı bağlantısı olmayan kültürel yapılar mıdır? İlk tek tanrılı din sayılan Museviliğin tek tanrı düşüncesine ulaşmak için milattan önce altıncı yüzyıl beklemesi gerekti.
Musa'nın bize anlatıldığı tarih, Musa'nın etrafındaki olayların aktarıldığı tarih on üçüncü yüzyıl gösteriyor oysa. Ee, ama tek tanrılı düşünce, tek tanrılı hale gelmesi, yani başka tanrı yoktur diyebilmesi için daha önceki yayınlarda da söylemiştim. altıncı yüzyılı beklemek gerekiyor. Musa peygamber inananlarına Yehova'dan başka tanrı yoktur diye kestirip atamadı. Yani şu andaki kitaba göre, şu andaki kitap mukaddese göre karşımda başka ilah şunu söylüyor. E, çıkış on numaralı ayette, çıkış yani ilk ayette, karşımda başka ilahların olmayacaktır. Onlara eğilmeyeceksin ve onlara ibadet etmeyeceksin diyor. Ee, yani Tevrat'ın e, çıkış bölümünün onuncu ayetinde. Bu sözler başka tanrıların varlığını inkar etmemek ama onlara bağlanmamak anlamına gelir. Yani bu özellikteki inançlara din tarihçileri henoteizm diyorlar. Henoteizm çok tanrıya inanıp bunlardan birine tapınma anlamına geliyor. Ama çok tanrıyı da inkar etmeme anlamına geliyor. Tekrar okuyorum ayeti size. Çıkış on numaralı ayet. Karşımda başka ilahların olmayacaktır. Onlara eğilmeyeceksin ve onlara ibadet etmeyeceksin. Bu. Ayet bu. Yani başka tanrı yoktur deyip kestirip atamıyor ee, Musa Tevrat'a göre. Bu sözler başka tanrıların varlığına, evet, henoteizm deniyor ama Musa'nın yaşadığı, yaşadığını düşündüğümüz, etrafındaki olaylardan bakarak çıkardığımız on üçüncü yüzyıldan sekiz yüz yıl geçtikten sonra ancak yaşamış olan İşaya peygamber, yani İşaya bölümü e, Kitab-ı Mukaddes'in görebilirsiniz. E, İşaya peygambere göre Yehova şunları söyleyebiliyor. İşaya kırk beşinci ayet bu. Ben Rab, ben değil miyim? Benden başka Allah, hak Allah ve kurtarıcı yok. Başkası yoktur. İşaya kırk beş. E, ama Musa'dan sekiz yüz yıl sonra oluyor bu iş. Gerçekte tek tanrılı dinlerin tanrısını ilk kez ve bugünkü anlamında en uygun tanımlayan peygamberlerin hiçbiri değil. Milattan önce altıncı yüzyılda yaşamış olan bir Batı Anadolu kocası. Bundan da söz etmiştim daha önce. Kolofonlu Ksenofanes'tir. Kolofon, bugünkü Efes'in, Selçuk'un hemen yürüme mesafesi yakınlarında Herakleitos'la aynı çağda yaşamış bir e, filozof Ksenofanes. Ama hiçbir tek tanrılı din Ksenofanes'i tanımıyor bugün. Oysa gerçekten e, çok tanrılı dinlerin içerisinde ilk tek tanrılı savaşımı, mücadeleyi vermiş olan filozoftur.
Mes- demin e, sözünü ettim. İşaya peygamberin ağzından e, Tanrı Allah diyor ki ben Rab değil miyim? İlk filozof değil. Hayır, ilk filozof Thales'tir. Bu Thales'ten Thales, Anaximandros, Anaximenes, Herakleitos, Xenophanes beşinci filozoftur. Thales Miletlidir. Miletli üç filozof var. Miletos okulu deniyor onlara. Ee, Thales, Anaximandros, Anaximenes. Bu üçü, her şey, herkes maddenin, ha ilk tanrıya inanan ilk filozof. Evet. Evet. Aynı çağdaşı olan Herakleitos'un da böyle bir eğilimi vardır ama e, e, Herakleitos çok tanrı üzerine düşünmemiştir. O akışı bulmuş ve zıtlıkları, zıtlıkla akışı bulmuş bir filozof. E, çağdaştır hemen hemen, az biraz küçüktür. Çok da yakındır, muhtemelen tanışıyorlardı zaten. Yani hayatlarının büyük kısmı aynı dönemde geçmiş Ksenofanes. Ama Ksenofanes'in e, maddenin özünü aramak yerine eski geleneksel maddenin özü dört unsuru, bu Alevilikten söz ederken söz etmiştim. Dört kapıyı dört unsura bağlamıştım. Hatırlayacaksanız. E, hava, su, toprak, ateş, yani her şeyin özünde bu vardır. Ksenofanes bunları kabul ediyor. Ama ta, onun, onun işi tanrılarla. Çok tanrı diye saçma bir şey olmaza bakıyor ve ne diyor? Okuyayım size şu küçük bir bölümünü. Ee, şeyinden, kendi şiirlerinden, kendi kaldığı, kendinden kalan metinlerden. Tek bir tanrı en ulu, ne kılığı benzer insanlara ne düşündüğü, hep göz, hep düşünce, hep kulaktır, hep aynı yerde kalır, hiç kıpırdamaz, bir düşünüşte sarsar dünyayı. Bu Ksenofanes'in metni, Türkçe'ye çevrilmiş. Walter Kranz çevirisi. Walter Kranz kim? Walter Kranz Türkiye'de İstanbul Üniversitesi'nde felsefe bölümünü e, kurmuş, kuru, kurucularından, Hitler'in Almanya'dan kovduğu e, Yahudi e, felsefe profesörlerinden biri. Dört, üç ya da dört felsefe profesörü felsefe bölümünün kurucusudurlar İstanbul Üniversitesi'nde. Onun e, çevirdiği kitaptan e, Türkçe'ye de Suat Baydur çevirisinden okuyorum. Tekrar okuyayım. Şunu söylüyor. Bütün peygamberlerden önce tek bir Tanrı en ulu, ne kılığı benzer insanlara ne düşündüğü, hep göz, hep düşünce, hep kulaktır, hep aynı yerde kalır, hiç kıpırdamaz, bir düşünüşte sarsar dünyayı.
Bu kadar açıklıkla bugünkü dinlerin tanrısını ilk tanımlamasıdır bu. Hemen hemen çağdaşı olan İşaya peygamber bile bu kadar açıklıkla tanımlamamıştır. Kitapta, e, Kitap Mukaddes'te İşaya bölümüne bakabilirsiniz. Onun dediğini tekrar karşılaştırmak açısından söyleyeyim. Ben Rab, ben değil miyim? Ve benden başka Allah, hak Allah ve kurtarıcı yok. Benden başkası yoktur. Ksenofanes'in tek bir tanrı, en ulu, ne kılığı benzer insanlara ne düşündüğü, hep göz, hep düşünce, hep kulaktır, hep aynı yerde kalır, hiç kıpırdamaz, bir düşünüşte sarsar dünyayı. E, ikisini karşılaştırırsanız hangisinin e, bugünün e, Tanrı düşüncesine, Allah düşüncesine, Tanrı düşüncesine e, daha yakın olduğunu görürsünüz. Musevilik ilk zamanlarında çok tanrılı dinlerle iç içe, demin söylemiştim. Henoteist bir dindir. E, monoteist bir din değildir demiştim. E, başlangıçta ama İşaya peygamberden sonra monoteist, yani tek tanrılı bir din haline dönüşür. Aynı koşullarda doğmuştur. Çok tanrılı dinlerle aynı koşullarda doğmuştur. Yehova bütün öteki tanrılar gibi bir budun tanrısıdır. Budunlar birbirine karışıp birleştiğinde de öteki tanrılarla e, tanışıp karışıp birleşecek ve çok tanrılı dinin tanrılarından biri olacaktır. Bu gerçekleşir. Yahudiler Filistin'e geldiğinde orada buldukları tanrılara da tapınmaya başlarlar. Museviliği öteki tanrılardan arındırma görevi Musa'dan sonraki peygamberlere düşer. Ee, Musa şikayet eder biliyorsunuz. Dağa çıktıp da döndüğü zaman e, Tevrat'a göre e, Tanrı ile konuşmak üzere dağa çıkar. E, sonra geri döndüğü zaman bakar ki aşağıdaki kavim e, başka tanrıları da tapmaya başlamıştır. Onları azarlar mazarlar, neyse o hikaye kısmı işin. Peki ya bugün tek tanrılı dinler gerçekten tek tanrılı mıdır? Şimdi ona bakalım. Yoksa Tanrı başkanlığında bir yönetici ruhlar topluluğu mu söz konusudur? Eğer böyleyse bunun çok tanrılı dinlerden nasıl bir ayrılığı vardır? Evrenin yöneticileri arasında adları Tanrı olmasa da şeytan, melekler, cinler, Adem, Havva, peygamberler, azizler, yatırlar da yok mu? Tek tanrılı dinlerin çok tanrılılıktan ayrılığı bütün bu kalabalığa tanrılar demek yerine ruhlar demek dışında nedir diye soruyorum. Allah şeytan çatışmasının kökeninden e, söz edeyim. Yani niye Allah'la şey, yani iki hem çok iyilikleri yaptıran hem kötülükleri yaptıran e, kutsal ruhlar var. Şeytana hep lanet ediyoruz. Allah'tan yana çıkıyor. Tek tanrılı dinlerin hepsi.
Çok tanrılı dinlerde bu çatışma Apollon'la Dionysos arasında. Ee, Allah çok tanrılı dinlerin baş tanrısı Zeus'un değil Apollon'un kültürünün dev, evrimleşmesiyle ortaya çıkıyor. Ee, Apollo'la Dionysos arasındaki çatışma, Apollon akıl tanrıdır, Dionysos coşku tanrıdır. Apollon e, akıl tanrıdır. Dionysos da coşku tanrıdır. Şimdi bu ikisinin arasındaki özellik farklarını, Allah'la Apollon'un benzerliklerini, Dionysos'la şeytanın benzerliklerinden söz edeceğim. Apollon akıl tanrıdır. Allah da öyle. Akıldır. Değil mi? Öyle biliriz. İslamiyet'te de öyle, öteki dinlerde. Apollon gün tanrıdır, ışıktır. Allah da öyle, nurdur, aydınlıktır. Apollon bilici tanrıdır, geleceği bilendir. Allah da öyle, geleceği bilendir. O oluşturur, o yaratır. Zaten geleceği ve bizim kaderimizi de o yaratır. Değil mi? Geleceği bilir yani. Bütün evrenin kaderini de bilir. Dionysos coşku ve ölçüsüzlük tanrısıdır. Şeytan da öyle. Dionysos akıldan uzaklaştırıcıdır. Şeytan da öyle. Dionysos şiirin, müziğin, tiyatronun ve bütün sanatların tanrısıdır. Eski e, tiyatrolarda, antik tiyatrolarda e, şeyin yanında, e, tiyatro sahnesinin yanında bir Dionysos tapınağı bulunur. E, Bergama'da çok açık ve e, o endik tiyatrolardan biridir Bergama'daki. Çok açıkça görünmektedir sahnenin hemen yanındaki Dionysos tapınağı. Dionysos daha önce adı Bakos. Ondan önce Tarhuzza e, Hititler zamanında. E, sonra Bakos diyor. E,